Sanırım sen de hala durumun ciddiyetini anlayamadın Cino. Okuldan atılmak üzeresin.
Yo, çok iyi anladım hocam. Okuldan atılacağım. Yani bu da demek oluyor ki bundan sonra erken kalkmak yok, ödev yok. <laughs> Dans ve eğlence var. Tatile gidiyorum.
Tabii bir cin tek başına ne kadar eğlenebilirse. Okuldan atıldığına göre arkadaşlarından ayrılmak zorundasın.
Aa, Cino gidecek mi?
Ama büyük cin, arada onları ziyaret edebilirim değil mi?
Evet Cino. Ama asıl eğlenceyi kaçıracaksın. Hiçbir yerde burada kaldığın zamanlardaki güzelliği bulamayacaksın. Hatırlar mısın Cino? Arkadaşlarınla burada kaldığın zaman ne güzel günler geçirmiştin. Sanırım şimdi ne demek istediğimi daha iyi anladın Cino.
Evet büyük cin, anladım. Ben arkadaşlarımdan ayrılmak istemiyorum. İstemiyorum arkadaşlarımdan ayrılmak.
Hayatım bugün gelen hastamı görecektin. Adamın neredeyse bütün dişleri çürümüştü.
Tolga sana kaç kere söyledim yemekte işinden bahsetme diye.
Ha, tamam.
Yesene yavrum.
Anneanne bana şu... Anneanne ne oldu sana ya? Masaya oturduğumuzdan beri hiçbir şey yemedin.
Yemez tabii. Babanın iş hikayeleri insanda iştah mı bırakıyor ki? Hakikaten anne bu akşam ağzını bıçak açmıyor. Ne oldu, neyin var?
Yok bir şey kızım. Bugün benim aretle eskileri andık da hüzünlendim biraz.
Ya şu duvarların dili olsa da ne günler yaşadığımızı anlatsa.
Dile kolay, acısıyla tatlısıyla 70 yıl ben bu evde neler gördüm neler. Yok yok, ben bu evi sattırmam.
Satmak mı? Anne bu nereden icap etti şimdi?
Ben de öyle dedim o münasebet size.
Hangi münasebet size?
İrfan denen o münasebet size.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben hiçbir şey anlamadım. İrfan kim?
Bugün buraya gelen adam müteahhit miymiş neymiş, tutturmuş evi bana sat diye.
Allah Allah, ne yapacakmış ki burayı?
Yıkıp yerine gökdelen dikecekmiş.
Oley be! Sonunda bu külüstür evden kurtuluyoruz yani. Hem daha güzel bir yere taşınırız ha.
Barış.
Barış!
Ne kızıyorsunuz anne ya? Yalan mı?
Anne sen ne dedin?
Ne diyeceğim? Olmaz İrfan Bey dedim. Ama çok ısrar etti, şu kadar daire veririm dedi. Yine de kabul etmedim, ben bu evi satmam dedi.
İyi demişsin anneciğim.
Ama bu İrfan'ı benim hiç gözüm tutmadı. Adamın tehdit eder gibi bir hali vardı.
Aa, yok canım daha neler. Sıkıyorsa gelsin benle konuşsun. Kolay mı öyle? Zorla sattıracak hali yok ya.
Tabii canım, hangi çağda yaşıyoruz? Kanunu var, polisi var. Merak etme anneciğim. Sen istemedikçe kimse bu evi sana sattıramaz.
Tabii ya.
İnşallah o adam evi alır Alara. Gerçi bizimkiler pek istemiyor gibi ama ev satılırsa yepyeni bir eve taşınabiliriz.
Ya öyle mi? Çok sevindim.
Ben de çok sevindim Alara. Ev satılırsa daha da mutlu olacağım.
Yeni evinize taşınınca yeni arkadaşların da olur. Artık onlarla oynarsın. Eminim çok eğlenirsiniz.
Niye öyle söylüyorsun Alara? Seninle eğlenmiyor muyuz?
Evet ama siz bu mahalleden taşınınca artık eskisi gibi görüşemeyiz.
Ben hiç böyle düşünmemiştim.
<laughs> Neyin var Alara? Barış şimdi ne yapıyordur acaba? <laughs> Ne yapacak Alara? Yeni arkadaşlar bulmuş, onlarla eğleniyordur. Seni çoktan unutmuştur yani. <laughs> Ama artık ben varım Alara. Hem ben seni Barış gibi bırakıp gitmem. Ama sen de onu unut. Haklısın Mert. Barış'ı mutlaka unutmalıyım. Aa bak unuttum bile. Biz kimden bahsediyorduk? <laughs>
Haklısın galiba Alara. Bu taşınma fikri hiç de iyi değilmiş.
Ne oldu birden fikrin değişti?
Kaybedeceğim şeyler aklıma geldi birden. Ama ya ev satılırsa?
Ne yapmam lazım? Ben önceden çok istiyordum evleri satmalarını.
Üzgün bir çocuk. Asla görmeye tahammül edemediğim bir manzara.
Ya Mert seni benden alırsa? Ne olacak?
Bu çocuğu mutlu etmek için birini göndermeliyim.
Düşünemiyorum bile ya.
Ama kimi? Yok. Ki... Ah!
Ev satın almayı...
Tabii ya. Cino!
Babam ne yapacak acaba?
Giderek işler düzeliyor Gizmo. Cino da okuldan atıldığına göre büyük cinin yandaşları gittikçe azalıyor demektir.
O bunaktan kurtulmanın zamanı gelmişti hocam.
Evet, onun da icabına bakacağız. Ve okulun hakimiyeti bana geçecek. İşte o zaman insanlara yardım etmek gibi saçma sapan fikirlerle dolu olan bu akademi olması gerektiği gibi olacak. <laughs>
Bir cin insanlara neden yardım etmek ister ki?
Büyük cin!
Müthiş bir fikrim var.
Sahi mi? Neymiş o?
Cino'yu dünyaya gönderiyorum.